Tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği şu demek. Mesela diyelim A çarpı B çarpı C işleminde önce A ile B'yi sonra C'yi çarpmak veya önce B ile C'yi sonra A'yı çarpmak işlemin sonucunu değiştirmez. Yani bu ne demek diyelim? iki çarpı üç çarpı beş dediğimizde önce iki ile üçü çarpmak sonra beş ile çarpmak ya da önce üç ile beşi çarpmak sonra iki ile çarpmak sonucu değiştirmez. Yani mesela bir işlemin, herhangi bir işlemin birleşme özelliği dediğinde mesela şöyle bir işlem uyduralım. Mesela şöyle üçgen işleminde eğer birleşme özelliği varsa özelliği varsa şöyle olmalı. A işlem B işlem C eşittir A işlem B işlem C olmalı. Önce A ile B işlem yapıp sonra C'yi veya önce B ile C işlem yapıp sonra A işlem yapsak da sonuç değişmemeli. Mesela toplama işleminde birleşme özelliği var mıydı? Mesela iki artı üç artı yedi ile iki artı üç artı yedi birbirine eşit mi? Parantezin yerini değiştirsem bile. Yani beş artı yedi eşit miydi? iki artı ona. Sol taraf on iki. Sağ taraftan iki. Demek ki toplama işleminde birleşme özelliği vardı. Peki mesela çıkarma işleminde birleşme var mıydı? Aslında ben şurada mesela şu sol tarafta şey açıklamış oldum. Mesela çarpma işlemindeki birleşme özelliğini açıklamış oldum. Ee, tabii o birleşme özelliği işaretler değişse de aynı olacak. Onu biraz sonra göstereyim. Ondan önce şeyden bahsedeyim. Mesela çıkarma işleminde birleşme özelliği var mıdır? Diyelim ki iki eksi üç eksi beş iki eksi üç eksi beşe eşit midir? Ne zaman? ikiden üçü, üçten beşi çıkardım. Mesela ikiden üçü çıkardım, eksi bir. Eksi beş ile beraber cevabım eksi altı oldu. üç eksi beş eksi iki. iki eksi eksi iki ne oldu? dört oldu. Eşit mi? Değil. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Çıkarma işleminde çıkarma işleminde birleşme özelliği yoktur. Birleşme özelliği yoktur. Şimdi çarpma işlemindeki birleşme özelliği farklı işaretteki sayıların çarpımında yine sağlıyor muydu? Ona bir bakalım. Yani şöyle A çarpı B çarpı C, önce soldaki veya önce sağdakini yapmakla sonuç değişiyor muydu? Mesela eksi iki çarpı üç çarpı dört ile eksi iki çarpı üç çarpı dört acaba sonuç olarak aynı mı? Ne zaman aynı mı? Parantezin, şu köşeli parantezin yerini değiştirdiğimde bile sonuç aynı mı? Yani eksi altı çarpı dört eksi iki çarpı on iki eşit mi? Bakalım sol taraf eksi yirmi dört, sağ taraf da eksi yirmi dört oldu. Yani evet eşit oldu. Aslında bu eşitliği şöyle de düşünebiliriz. Mesela üç tane sayıyı çarparken yani hepsi artı olursa sonuç zaten artı olacak. Bunlardan herhangi birisi eksi olursa sonuç eksi olacak. İki tanesi eksi olursa sonuç yine artı olacak. üç eksi olursa sonuç eksi olacak. Yani bu sıralama çok önemli değil. Mesela sıralama çok önemli değil derken bir tanesinden bahsedelim. Mesela şunu kenara gösterelim. Mesela eksi çarpı artı çarpı artı eşit midir? Eksi çarpı artı çarpı artıya. Yani bu diyor ki bize mesela şu soldaki ikisini yaparsam eksi. Yanında da artı var şuradan. Sonuç ne oldu? Eksi. Yok sağdakileri yaparsam artı bir de eksimiz var. Sonuç da oldu eksi. Yani işaretlerim aynı oldu mu? Oldu. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.